Hı. Ver bakalım onu da. Hı. Aa, hepsini yıktın. Tekrar dizelim. Ver bakalım anneciğim. Bunları da buraya da gel. <laughs> Tekrar. Hadi yık bakalım. <laughs> Aa, aa, bunu da yıktı ya. Bunu da yıktı. Gel bakalım. Ver bakalım onu da. Aa, ne yapıyorsun aşkım? Beren. Aferin sana. Dur, yine yapalım. Yine yapalım. Yine yapalım. Dur. Dur anneciğim. Dur. Evet, yap bakalım. Hadi. Bak hepsi orada. Hepsi orada var. Hı. Aferin sana. Hadi yine. Dur, dur anne. Dur. Şimdi düzelim. Yap bakalım. Aferin. Gel. Dur, dur annem. Bak, hepsini düzelim. Aa! Alkış sana. Alkış sana. Evet. Ver bakalım anneciğim. Aa, hepsi gitti.
Aa, Beren hepsini dağıttı. Şimdi tekrar düzelim. Bir de başka türlü düzmeyi deneyelim. Nasıl olacak? Şöyle. Bak. Nasıl yapalım? Dur. Yine böyle yapacağız. <laughs> Dur. Dur aşkım. Düzelim. Sonra da yıkalım. Hop. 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 Bak, bak. Aa. Aa. Yine yapalım hadi. Dur anne. <laughs> Beren bunları da yıktı ya. Beren hepsini yıktı. Dur anneciğim. Dur. Bak dur anne. Dur. Düzelim. Tamam gel bakalım. Hadi yık bakalım. <laughs> Alkış.